Herkese merhaba. Bugün Kızılcık Şerbeti'nin üçüncü sezon finalini konuşacağız.
Pembesi solan köşkün dehşet evine dönüşmesine hazırsanız başlayalım. Tam tahmin ettiğim gibi Nursema Işıl'la Koray'ın ne konuştuğunu duymadı. Ve yine elindeki malzemeyi işlemeden atıverdi ortaya annemin adını duydum diye. Ne olmuş konuşmada Pembe'nin adı geçtiyse? Hikayesi bitip gitmedi mi? Ne bu böyle tekrarı düşüp duran ve asla sonuç getirmeyen tepkiler? Sen yukarıda annemin adını ağzına alma diye doksan bölümdür veri durduğun tepkileri verirken Firaz kapıda bekliyor. Üstelik çileden çıktığı besbelliyken. Bari bu sefer bu bilgiyi atıp heybene bir düşünüp hareket etseydin. Dalaşmasını nihayet bitirip aşağı indiğinde Firaz'ın yerinde yerler esiyor tabi. Adamı çileden çıkardın hakikaten. Sabrı da bitse, tribinden de bunalsa yeridir. Üstelik annesini de evden kovdun yetmez gibi. Üf ya gitmiş işte diye sızlanacağına düşüp peşine gitmeliydin. Peş peşe telefon açmak ne kız? Daha bırakmıyor evi. Pişmanlığın dibini sıyırırken bile o evden kopamazsan Firaz da benden bu kadar der sana.
Nursema hariç evdeki herkes biliyor o evliliğin kıymetini. Mustafa git yuvanı kurtar, hayatına bak diyor. Doğa ellerini tutup yanındayım diyor her şeye rağmen. Baktı ki Firaz da kayıp gidiyor elinden ciddi ciddi. Yanlış yaptığını ancak anlıyor. Elinde özür çiçekleri Firaz'a gidiyor. Ama Firaz kırgın, Firaz tripli, Firaz haklı. Ne yazık ki Nursema'nın yaptıkları bir özürle, bir çiçekle geçecek şeyler değil. Zaten Firaz yapamıyorsak bitirelim noktasına gelmeden tek bir adım atmadı evlilikleri için. Nursema kaybetme korkusu yaşamadan kıymetini anlamıyor mu hayatındakilerin? Hayatında bir cephe açılmadan diğer cepheleri kapatamıyor kız. Firaz'ı kaybetmenin eşiğinde olmasa her zor anında elini tutan Doğan'ın söylediklerine de çıkışırdı mesela, ne diyorsun sen diyerek. Bugün iyi olursa yarın o iyilik hali batar Nursema'ya. Kavga edecek, çatışacak bir şey bulur illaki. Bu konuda Asude'ye hak veriyorum ne yazık ki. Nursema'nın doğasında mutsuzluk var.
Nursema'nın mutsuzluktan beslendiği doğru. Asude'ye de söylediği birçok şeyde hak verdim. Evden kovma konusunda özellikle. Ama Nursema'nın önceki evliliklerinden vurulması, boşanmaya alışmışsın diyerek suçlanması büyük haksızlık. Bu kıza yazılan ilk evlilik fikri bile sorulmadan zorlandığı, tacize uğradığı, ölüme itildiği bir kabustu. Umut desen aldatmıştı onu. Bu kıza mı boşanmayı huy edinmişsin diyeceğiz şimdi. Nilay'a bile bunu da mı kaçırdın dedirttiniz. Yuh ama yani. Yola çıkarken muhafazakar mahallenin mücadele sembolü gibi işlediğiniz karakteri yolda yedi kocalı hürmüze çevirmeye utanmalısınız bence. Haksızlık yaptıysa İlhamiye yaptı. Beceremediği bir evlilik konuşacaksak Firaz'la evliliğini konuşmalıyız. Onu da annesinin kaybıyla, yaralı çocukluklarıyla temellendirdiler. En azından Firaz'la Fatih'in konuşmasından böyle anlıyoruz.
Fatih ablası için anlayış isteyerek başladığı konuşmayı Firaz'ı anlayarak sonlandırdı. Evet, Pembe ve Apo'nun sevgi pıtırcığı evinde yetişmiş bir çocuk olmak zor. Ama belki de onlardan zor bir hayatı olan babasının kaybı ve Asude'nin acıyla baş etme yöntemleriyle baş başa kalmış, ilgiden yoksun bırakılmış Firaz da az şey yaşamamıştır bence. Fatih de anladı durumu ve Nursema'ya git kocanla barış diyenler kervanına katıldı. Nursema havalı bir hamleyle kesti arabasının önünü.
Kocana gitmek için hep birinin itmesi mi gerekiyor kızım? Fatih aramasa hala yatıyordun evde un çuvalı gibi. İkimiz de ailemizden yaralıyız ama ben aniden annemi kaybedince yolumu şaşırdım diye gayet samimi şekilde pişmanlığını anlattı Firaz'a. Ama o kadar kırgınlık girdi ki araya, Firaz'ın Nursema'nın niyetinden şüphe ettiği noktaya geldi ilişkileri. Amcanın davetine beraber gidelim, kimse aramızdaki soğukluğu anlamasın diye mi söylüyorsun şimdi bunları diye düşündü. Hala affedememesini, kırgınlığının geçmemesini anlarım da bu kadar da değil yani. Kafada kurma seviyesi arş-ı alaya ulaşmış maşallah.
Firaz da haklı Nursema'nın yemek için geldiğini düşünmekte. O kadar uzun zamandır başkaları için ilişkilerini de Firaz'ı da harcadı ki Nursema. Ama bu sefer Firaz'ı kazanmak için uğraşıyordu. Hal böyle olunca da Nursema'dan geldi benden bu kadar lafı. Ama yüreği ağzında bekledi Firaz'ın yemeğe gelmesini. Tabii kıyamadı, geldi yemeğe karım reis de. Ama Nursema, bir cümlecik eleştireceğim seni burada. Kıvılcımların arkasından tonla laf ettin. Arslan kadınlarına hayat devam ediyor, amcamı bir şey durduramadı, evlendi falan diye. Ufacık bir mahcubiyet duymadan nasıl bakabiliyorsun insanların yüzüne? En azından gönül davasını kazandın olup bitenden sonra. Bünyeye fazla yüklenmemek lazım. Herhangi bir şeyden arslanları sorumlu tutmamayı becerebilirsen bunların mahcubiyetini de yaşarsın inşallah. Hadi bakalım, evine git şimdilik.
Ay sonunda barıştılar gerçekten. Barışma anında şöyle gördük. Hani kız muhafazakar diye böyle yaptıysanız Apo da muhafazakardı ama siz bilirsiniz yine de. Firaz aile yadigarını Nursema'ya vermek için dakika sayıyormuş belli ki. Fırsat bulduğu ilk anda taktı yüzüğü parmağına. Nursema da yüzük falan hikaye, senin kalbinin olduğu her şeye varım diyor. Sonunda be kızım, gözümüz yollarda kaldı. Sabah olup kahvaltı zamanı gelince de içten içe kurtlar başlıyor kemirmeye. Sözde kendi evinden kovduğun Asude'nin evine gelirken çekinmedin de şimdi karşılaşmaktan mı çekiniyorsun? Geçen bölümde de dediğim gibi ben eşiğimden geçirmezdim seni. Asude yine insaflıymış. Bu sefer de o seni kovabilirdi. Gerçi önüne bir servis açılmamasının altındaki bu masada yerin yok imasıyla kovdu da kocan adam çıktı. Kendi servisini senin önüne iterek annesinin önüne geçti. Şık hareket. Senden görememiştik böyle hareketler. Ama hala gözün kovulup durduğun Ünal Köşkü'nde. Eşyalarını almak için gittiğinde partiye katılırım tabii, burası benim evim diye inatlaşıyor hala Işıl'la. He Nursema, senin evin he.
Işıl almış yürümüş, hala benim evim türküsü çalıyor Nursema takıntılısı. Kadın saat dedi, yüz bin milyon hayatım dedi, götürdü hamuduyla. Gitgide Beşir'e evrilen Mustafa da kasanın şifresini biliyor diye bileniyor. Ya kadın komple sizin şifrenizi kırıp sızdı içeri. Kasanın şifresi laf mı yani? Şu yemekleri annem koysa sofraya olay çıkarırdın derken haklı. Ama Nursema ile takındıkları alaycı tavır çocukçaydı. Luna Park'a götürdü de Fatih, çocuklaştığına değdi en azından. Anladım ki bu çocukların mutsuzluklarının da problem çözememelerinin sebebi de ana babaları.
Bir gün kıymetli hissettirmemişler. Sevgilerini hakkıyla göstermemişler. Bir problemle karşılaştıklarında çözebilme cesaretini öğretmemişler. En kötüsü kardeşlerin dayanışması için yüreklerine şefkat ekmemişler. Fatih'in hatırlamasına duygulanması bundan Mustafa'nın.
Başkalarına zarar verme düşüncesi var mıydı bu anlarda bilmiyorum ama burada Fatih'le vedalaştı. Sönmez annesiyle ve iyi bir baba olamadığı için af dilediği minik Apo'yla vedalaştı. Kendine zarar vermeye çok önce karar verdiği açık. Evin diğer fertleri de hiç yardımcı olmuyor adama. Belki oğlu ve Nilay'la beraber Nilay'a verilen eve yerleşseler, Işıl'dan, babasından, annesinin hatıralarıyla dolu o evden uzaklaşmak iyileştirirdi onu. Her gün annesinin katili olarak gördüğü Işıl'la aynı sofraya otururken nasıl atlatabilirdi ki annesinin acısını? Zaten evde herkes kendi derdindeyken Mustafa ile ilgilenecek vakitleri de yok. Fatih mesela kardeş problemleri, annesinin acısı ve Doğa'nın doldurma çabaları arasında sıkışıp kaldı. Nilay'ın evini kıskandı bu sefer de Doğa. Her işin içindeki Işıl bu işe de el atıyor tabii ki. Bir kız kıza kuaför randevusuyla hallediyor meseleyi. Bekle ben halledeceğim ev işini diyor. Doğacım vardı ya zaten senin evin. Keşke kıymetini bilseydin de o beğenmediğin Apo'dan ev dilenmek zorunda kalmasaydın.
Tüm bunların ardından geldi geleneksel şerbo final gerilimi zamanı. Işıl'ın Ruslar temalı partisinde Mustafa'nın bahar temizliğine hazır olsun herkes. Kankam düştü ben de düşerim diyen Nilay'ın yanından öylece geçip giden Mustafa başlıyor temizliğe Koray'la. Herkes tabii panik içinde. Erkekler kadınların önüne geçerken beyazlar içindeki Apo ne yapıyor bakalım? Aa, Işıl'ın arkasına geçmiş. Fatih de arada kaynıyor. Ama niye zorbaladın ki kardeşini Mustafa'cım aptal diyerek? Bari Kıvılcım için bir ambulans çağırsaydı onca insandan. O kadar oda falan boyadılar Kemal Bebek için. Hevesleri kursağında kalmasın insanların. Son kurşun için oyun oynuyor Mustafa. Ya şundadır ya bunda. Apo mu Mustafa mı? Işıl'ın foyası ortaya çıkmadı. Pembe gittiğiyle, Mustafa delirdiğiyle, Nursema onca insanı kırdığıyla kaldı. Ve bence Şerbo geleneğinin en zayıf sezon finaliydi. Bizim bölüm hakkında yorumlarımız bunlardı. Katılıp katılmadığınız yerleri yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.